Dediğiniz gibi Kemalizm ordudan bir güç alamadığı noktada çöküp gidiyor zaten.
Yok.
Zayıf.
Yok çünkü halkta bir karşılığı yok.
Yok, kesinlikle.
Yani belli bir mezhep bilmem nesinin dışında Kemalizmle alakalı ne karşılık var?
Aslında şöyle iddialar da atıldı bu 5 Teğmen olayından sonra. Dediler ki Türk halkının çoğu işte Kemalizmi sever ve destekler gibi tuhaf argümanlar.
Tek tek saydırdılar mı? Tek tek saydılar mı? Ne ettiler yani?
Yani ben de şunu söyledim abi haliyle. Laiklik kaldırılsın mı ya da devletin dini İslam olsun mu diye bir referandum yapalım. Bakalım ne çıkacak. Hadi kendinize güveniyorsanız dedim.
Evet.
Çünkü Kemalizmin iddiaları değil miydi bunlar? Hadi bunları bir oylayalım bakalım ne olacak. Yani siz de takdir edersiniz ki %80'le muhtemelen hem laiklik kalkacak hem devletin dini İslam olacak öyle bir referandum durumunda. Nasıl seviyor o zaman millet?
Yani biz böyle bir siyasi analiz yaptığımız zaman CHP'nin bir kemik oyu vardır. Yani %25 diyelim. Tamam mı? Efendime söyleyeyim bunun da işte başka 3-5 partiden de falan bir şey eklensin. %30 olsun, %35 olsun. O kadar.
O kadar, evet.
O kadar.
Nedense hala bir bütün toplum bunu böyle sever. Ama yani bu da 5816 gibi bir sansür yasasını aktif çalıştırıyorsun. Her sene binlerce kişiyi buradan hapse atıyorsun. Böyle bir ortamda da birilerinin çıkıp Atatürk'ü sevmiyorum demelerini bekliyorsun.
Bekliyorsunuz. Yani Kemalist bir düşüncenin içerisinde olan adam Müslümanlar her türlü hakareti, eleştiri, şunu bunu falan filan yapma hakkı, hürriyeti var kendisinde. Ama benim bununla alakalı bir mukavemet etme hakkım yok. Düşünsenize elimiz kolumuzu bağlamışlar, ringe çıkartmışlar.
Tabii.
Diyorlar ki boks maçı yapın.
Niye yeniliyorsun? <laughs>
Boks maçı yapın diyorlar. Yani nasıl yapacağız? Şimdi böyle bir durum içerisindeyiz.
Yani çok haklısınız gerçekten.